Ee, Haktan.
Haktan acaba?
Üf. Haktan abi hoş geldin.
Doğru mu?
Ee, doğrudur. Alo.
Selamlar. Şöyle hemen ses ayarladım.
Doğrudur. Sesim geliyor mu benim?
Evet evet geliyor. <clears throat>
Eray'ın babası çıkıyor.
Tamamdır.
Çok pardon. Özür diliyorum. Haktan bu arada çok beklettik. Kusura bakma.
Yo yani biraz bekledik ama çok önemi yok artık.
Ee, evet evet yedide başlayıp gerçekten biz de tahmin etmedik.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Onu artık bir dahakine ee, evet evet bir dahakine telafi edeceğiz artık onu.
Ols olsundu yani.
<clears throat> Nasılsın?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Aa, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın abi?
Gayet güzel. Bugün keyifli bir gün geçiriyoruz. Ne güzel müzisyen arkadaşlarla tanıştık.
Güzel, güzel, cool.
Galiba senle daha önce
Hiç konuşmadık.
tanışmadık.
Evet.
Evet, evet. Çünkü hatırlardım kesin. Böyle naif, güzel sesli.
Ee, kendimi <laughs> teşekkür ederim. Kendimi tanıtmamı istersen tanıtabilirim abi.
Estağfurullah. Tabii ki de süper olur bizim için.
Ee, ben Haktan ismim. Ee, belli bir süredir müzik yapıyorum. Aslında küçüklükten beri işin içindeyim, aşinayım az çok.
Hı hı.
Ee, bugün size hatta şöyle vereyim. Ee, sadece klavyemi göstermeyi amaçlıyorum. Ee, hani bir iki üç şarkıyı potpourri yaptıktan sonra ardından direkt bağlamaya geçmeyi planlıyorum.
Süper.
Çok uzun tutmadan, diğer arkadaşları da bekletmeden öyle bir amacım var.
Okey. Okey. Çok teşekkürler.
Ee, dediğim gibi hani bu kadar, <laughs> başka anlatacağım bir şey yok.
Süper. Merakla bekliyoruz o zaman. Twitch, e, YouTube, Instagram.
Teşekkür ederim.
Herhangi birinde aktif misin?
Instagram'ımda aktifim. Başka herhangi bir şeyde aktif değilim.
Okey. Arkadaşlar Instagram'ını paylaşıyor olsun o sırada.
Okey.
Sendeyiz. Bir dakika.
Ben melamet hırkasını kendim giydim eynime, arınamı şişesini taşa çaldım kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Kah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Oh, Haydar haydar seyreder alem beni. Haydar haydar seyreder alem beni. Haydar haydar seyreder alem beni. Seyreder alem beni.
Ne diyorsun ya?
Karanlık bir gece, yol görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstüne. Karanlık bir gece, yolu görünmüyor. Yürüyorum dikenlerin üstüne. Yürüyorum geçenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, yaralıyım üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyım üstüne, Yaralıyım üstüne. Hem beni öldürdün hem bendeki seni, böyle olsun istemezdim.
Hadi.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni, böyle olsun istemezdim. Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni. Ah, ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni. Lanet olsun bana, seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Ah, sana değmezmiş tertemiz duygularım, geç de olsa öğrendim.
Ay.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin eserin bu yorgun yıllarım.
Büyük şoklar içerisindeyim.
Tada. Ee, stereo vermek istiyorum, o yüzden şeyden geçeceğim. Farklı bir şey e, kullanmayı planlıyorum. otuz saniye izni alabilir miyim abi?
Okey. Tabii tabii. Tabii ki de.
Ee, hemen geliyorum.
O, ya bu kadar nasıl hakim olabilirsin? Bunu düşünüyorum kafamda.
Yani lisede öğretiyorlar abi ya. Hani alan olunca öğreniyor.
Harbi mi diyorsun?
Aa, ben G bir beklemeye geçsem beni tekrar çekseler olur mu abi? Ya da ben nasıl
Tabii okey.
Tabii.
buraya buraya geri girebilmem için benim üstüme bir şey verseniz sonra hemen geri alsanız olmaz mı?
Hangi
Ben buraya girmem gerekiyor çünkü. Başka türlü stereo veremiyorum. Güzel bir deneyim yaşatmaya çalışıyorum size.
Okey, tamamdır. Enes'cim bir çözebilir misin?
Bana yetki verdim.
Ya ben şeye bu kadar eee, şaşırdım bir yandan. Hani blues böyle dinledik okey. Böyle caz esintileri dinledik okey. Bir yandan piyanoyla devam ederken arabeske geçildi falan, böyle bir ara, arada kaldım yani bir.
Teşekkür ederim abi.
Helal.
Ben bağlamamı aldım. Ee, hop buraya girebiliyor muyum artık? Girebiliyorum.
Bir hesabı daha mı var Enes?
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Şimdi o zaman şöyle yapalım. <clears throat> Biraz kısalım. Biraz açalım. Hop. Evet. Ee, voice meter. Hop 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 buldum. <clears throat>
Kameranı da alabilir miyim?
Efendim?
Kameranı.
Kameramı alabilir miyiz? Ee, <laughs> onun için farklı bir hesapla gelmem gerekiyor.
O hesabın da izni açık bu odada.
Çünkü buradan bağlanmıyor. Ha tamam, o zaman olur.
Çünkü ellerini izlemeyi bayağı beğendi chat.
Hemen.
Merak ettiler yani bunu da.
Ah, öyleli. Tamam. A S M R misali geliyorum. Ee, hop buradan bir çıkıyorum. Ee, de geldim. Ee, öncelikle şuradan hemen izin isteyerek kameramı şuraya geç.
Tabii tabii. Evet.
Hop. Bir dakika. Geçirdik mi? Bakayım.
Oo.
Bu arada Enes dediğimi net yapalım. YouTube'da mesela ayrı ayrı da atabiliriz.
Hmm,
Part part mı atarız bilmiyorum ama ayrı ayrı destek olmak için atılabilir.
Evet, şu an hazırım.
mantıklı.
Kamera bakımından. Hatta hemen açayım size kameramı. <clears throat>
Süper.
Şuradan da.
Bak işte.
Şey yapabiliriz. Herkese ayrı ayrı atıp sabitlenen mesajlara sosyal platformlarını sabitleriz. Direkt olarak. Aynen Enes yapabiliriz evet.
Anlamadım.
Bence de güzel bir fikir.
Vallahi anlamadım. O neymiş amına koyayım ya.
Aynen Enes, güzel fikir.
Benim kameram gelmiyor mu şu anda?
Şu an snap gözüküyor. Galiba kamerayı değiştirmen lazım. Oradan videoya bir sağ tıklasana.
Ufak
Orada.
çözmeye çalışıyorum. Sanırım çözmüş olmam gerekiyor.
Heh, okey, aynen.
Evet, çözmüşüm. Geldim. Evet, hazırız. Başlayalım.
Süper.
<clears throat>
Ben elendim. Ben elendim.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe bal alması. Iğdır'ın al alması, ay balam yemeğe bal alması. Yar gelinden sonra yaramın sağ olması, ölürüm, ölürüm yar, sevgim yar, yar, ay balam yar. Ölürüm yar, sevgim yar, yar ay balam yar.
Bro.
Ne kadarı geldi bilmiyorum.
Sen ne yaptın ya?
Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sen ne yaptın?
Çok teşekkür ederim efendim. Hop, kamerayı da yavaştan artık kendime doğru çevirirsem güzel olabilir her şey. Selamlar.
Çok memnun oldum lan tanıştığıma. Yani öyle memnunum ki şu an.
Ben de abi selamlar.
Haktan. Nereden geliyor bu yetenekler?
Yani babam tarafı özellikle hani e, müziğe yeteneği olan taraf hani genel olarak babam üzerinden ilerleyen bir e, serüvendi benim için ve üniversite zamanında da hani babam üniversitede e, öğretim görevlisiydi.
Hı hı.
Ee, hani babam öyle olunca ben de hani çok gereksinim duymadım. Müziğe gireyim, e, müzikten bir şey yapmaya çalışayım falan hiç öyle amaçlarım, emellerim olmadı. Tamamen şeye odaklandım. Ee, ben bir müzik aletine oturduğumda ne yapabiliyorum ve bunu kaç müzik aletinde yapıyorum? Ee, bunu düşünmeye başladım ve baktım ki mevzu oturuyor. O zaman dedim ki neden multi-enstrümanistliğe geçmeyeyim? Neden bunu düşünerek devam etmeyeyim? Ee, ve hani multi-enstrümanistliğe kaymaya başladım. Şu an on yedi yaşındayım. Ee, daha önümde uzun bir yol, yol olduğunu düşünüyorum kendimce. O yüzden hani ee, hem piyano hem ritim sazlar hem ee, kendi üflemeli çalgılarım, bakır çalgılarım tamamı bu- bunun üzerine kurmayı planlıyorum bütün ana yapımı. Ya amacım tamamen multi-enstrümanistlik. Müzik yeteneğim de buradan geliyor.
Ve on yedi yaşındasın. İnanılmaz güzel ya. Şoklar içerisindeyim. Bir de bu kadar böyle çok normal gibi <laughs> konuşuyorsun ya, biraz böyle normal şeylermiş gibi.
Teşekkür ederim.
Çok üst seviye.
Ben de on sekiz yaşındayım bu arada. Aynen.
Teşekkür ederim. Dinlediğiniz için tekrardan.
Harbiden çok çok üst seviye. Yani ben bilemiyorum, diyecek bir şey bulamıyorum. Bu yorumlanabilecek bir şey değil arkadaşlar. Böyle herkes zaten büyülendi, öyle söyleyeyim sana. Arkada davulun falan da var galiba, değil mi?
Teşekkür ederim. Benim arkada aslında davulum yok. Ee, arkada o splash zil sıfır üçlük bir splash zil.
Zil mi var bir şey? Ha.
Onun yanında gitarım duruyor. Onun yanında divan bağlamam. Onun yanında benderim duruyor. Öyle devam ediyor. Ee, o kahonumun bir parçası. Bir ritim perküsyonu var. Lisenin başına onunla girmiştim.
Hı hı.
Ee, o ritim perküsyonunun baş parçası diyebilirim. Çünkü o olmadan çok bir şey yapamıyorum yani.
Vallahi çok zeki, çok dolu dolu bir adamsın.
Öyle.
Bir gün böyle seninle de sohbet etmek isterim ayrıca.
Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Yani çok müzisyenin senden öğreneceği çok şey vardır, söyleyeyim sana yani.
Ya aslında yani tecrübe olarak bir birikimim yok abi ya. Hani eee, daha
Yo, tecrübe olarak değil. Çok araştırmışsın ve üzerinde durmuşsun ya.
haha yani bir o ö- özelliğimi seviyorum. Hani bir o konuda mütevazı olamam ama eee, gerçekten araştırınca her şey yapılabiliyor ya abi. Yani ben şu anda normal bir şehirde değilim. Ben köy okulunda sayılırım.
Hı hı.
Eee, Afyon'dayım. Ve hani eee, burada bile bu imkanlar altında eee, internet üzerinden bir şeyler araştırılarak yapılabiliyorsa eee, çok şey yapılabilir diye düşünüyorum.
Buyur işte aga. Buyurun işte arkadaşlar.
Divan bağlamadan bir bozlak yok mu? Yani aslında olabilir ama ben de aşağıda çok ceremesini çektim. Bir kişi, iki kişi, üç kişi daha var. Ee, yani ayıp olsun istemiyorum. Afyon köydür. Buradan
<laughs>
ona teşekkür ederim yani hislerime tercüman olduğun için. Afyon köydür.
Yo, doğru doğru söylüyorsun.
Görüşmek üzere.
Yani ben şu an kendimi o kadar şımarık hissettim ki mesela senin dediklerinden sonra. Ee,
Ya aslında öyle değil, imkanlara bağlı bir şey. Yani siz de öyle insanlar değilsiniz.
evet.
Öyle.
Ama biraz şey yani buradaki ayrı bir hırsın ve merakının getirdiği araştırma duygusuyla büyük ihtimal hepsi birleşti ve böyle bir şey çıktı ortaya. Yani diyorum ya, imkan bazen de kısıtlayabiliyor değil mi insana? Her şeye ulaşabilmek vesaire.
Ya evet. Yani o konuda ailem biraz açık görüşlü. O konuda yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Ee, hani o yüzden çok rahat edebiliyorum. Yoksa normalde hani kendi şartlarım altında çok rahat edebilecek bir öğrenci, bir e, müzisyen değildim. Ee, ama ailemin desteği sayesinde e, buralara geldim. En azından kendimi belli bir yaşıma kadar belli bir yaşıma getirdim.
Helal olsun.
Ee, <laughs> yani kendi kendime ittirdim diyebilirim.
Vallahi helal olsun. Yani buradan çok çok sevgiler, saygılar iletelim haline de. Bizi de kırmadığın için apayrı teşekkür ederim sana.
Teşekkür ederiz efendim.
Annem Ankara'da Allah'tan yoktu. Şu anda uyusaydı muhtemelen çok hoş şeyler yaşamayacaktım. Ee, bir- 1.55 şu anda. Olsun yani, güzel oldu. Kemal Bozlak yapsın.
Bir
Son son gibi gibi. Ben chat'i okuyorum bir yandan da, bir şeyler oluyor.
sen yayın yapıyor musun?
On, Ee, öyle bir amacım olmadı, hayır. Ee, genellikle sadece kendimi geliştirmeye odaklandım. Mesut Can Tomay benzetmesinden de bilindiği üzere biraz son zamanlarda hayvani kilolara ulaştım. Ee, bunları eritmekle uğraşıyorum. O yüzden hani şu anda çok bir e, yayın yapma, bir de on ikinci sınıf olduğum için son sınıf mevzusu var.
Aha,
Ee, öyle olunca hani üç şey bir arada, hem kendimi değiştirmeye çalışıyorum, tekrardan aynı hale girmeye çalışıyorum. Hem müzik konusunda gelişmeye çalışıyorum, hem e, sınıfımı geçmeye, belli bir not alıp üniversiteye gitmeye çalışıyorum. Öyle olunca ne yayın yapmaya, ne başka insanlarla iletişime geçmeye, iletişimde kalmaya vaktim olmuyor.
anladım. Ama birikimini sen biraz daha üniversiteye bekletiyorsun ya.
Evet, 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 evet.
Çok bariz belli.
Birikimi alıp alıp yani böyle ilk iki senemde hiçbir şey yapmam gibime geliyor. Yani çünkü
Bir şey diyeyim mi? Sen coşarsın, sana öyle söyleyeyim yani.
teşekkür ederim.
Gerçekten diyorum, sen apayrı yerlere gelirsin cidden. Yani çünkü ya bu mantık da çok zor. Gerçekten kendini dizginleyebilmek özellikle lise zamanlarında eee, çok çok zor bir şey. Şimdi bugün birikimi buralardan on yedi yaşında toplayıp üniversiteye gittiğinde oradaki üniversiteyi kazanmış ya da o birikime sahip olan insanlardan çok daha apayrı yerde olacaksın bence. Onlar kendini çok geride hissedecek. Ben şahsen öyle hissederdim.
Yani abi estağfurullah, <laughs> öyle bir amacım yok ama e, yani geride değiller aslında. Sadece ben çok e, kendimi ileri taşıdığımı düşünüyorum. Hani e, özellikle nota yazım, nota aranjı işte ve bilimum bü- türlü konular açısından hani kendim kendi kendime on yedi yaşında ara, aranje yapabilmenin bir meziyet olduğunun farkındayım.
Evet, kesinlikle. Çok belli.
Ve ona göre davranıyorum insanlara da.
Evet.
Ee, Buradan tekrardan hani e, bir ufak da olsa bir sosyal mesaj vermem gerekirse, durduğunuz yerin, yaptığınız işin, e, yaptığınız işi iyi yaptığınız sürece çok bir önemi yok arkadaşlar. Hani e, iyi yapın işinizi. Ne araba tamircisiysen araba tamirciliğini iyi yaparsın. E, C E O'ysan C E O'luğunu iyi yaparsın ama bir şekilde iyi yap yapacağın şeyi ve e, kendini bir şekilde ileri taşıdığında o senin cebine de giriyor, senin ee, gireceğin ortamlara da kay- katkı sağlıyor.
Aynen öyle.
Her her şekilde seni bir şekilde ileri taşıyor. Yani senin tek yapman gereken yapacağın işi çok iyi yapman. Ee, Teşekkür ederim tekrardan beni dinlediğiniz için.
Çok sağ ol. Chat, bizim chat özellikle biliyorsun makarayı goy goyu belki takip ediyorsan çok çok sever.
Takip ediyorum.
Ve bu chatte belki çok sayılı bir e, sayılı insanlardan birisin. Sözünü dinletip böyle haklısınlar ve senin ağzından çıkacak cümleye bakıyorlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten bravo. Çok da chat teşekkür ederiz katıldığın için.
Teşekkürler. Aa, ben durayım mı çıkayım mı ne yapayım? Yani <laughs> bilmiyorum ben ne yapacağım hakkında bir fikrim yok çünkü.
Ee, Instagram'ı aktif kullanıyordun, doğru mu?
Aa, evet, Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Çok da kafa açmayayım yavaştan.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz.
Aa, teşekkür ederim.
Estağfurullah bu arada. Ee, ben Instagram'dan vallahi ben merak ediyorum.
Aa, öyle. Tamamdır. Görüşmek üzere.
Gelişimi de merak ediyorum. Ben Instagram'dan takibimi attım söyleyeyim yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben neler olacak birkaç sene içerisinde çok merak ediyorum.
Destekleriniz. Yani umarım güzel şeyler olur. Hayal ettiğim gibi, istediğim gibi giderse güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Planlarım uzun vadede güzel.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum Haktan'cığım. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Aileye de çok çok selamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun.